Bu hafta Göller Diyarı, Güller Diyarı Isparta'dayız. Isparta'nın Yalvaç ilçesinde bizleri hem tarihin izleri hem de renkli bir halk kültürü bekliyor. Benimle Yalvaç'ı keşfetmeye ne dersiniz? O halde Çat Kapı programı başlıyor. Buyurun.
Yavaş yavaş dök. Dök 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 dök. Ondan bunu veriyoruz. Oradan hemşire hanıma veriyoruz. O içini koyuyoruz. Saca atıyoruz. Şu görevli de pişiriyoruz.
Antokya, Sultan Dağları'nın güney yamaçlarındaki Pisidia bölgesinin başkenti. Bu kent M.Ö. 200'lü yıllarda Seleukos kolonisi tarafından kurulmuş. Bu antik Roma kentini oluşturan tarihi yapıların en önemlisi İmparator Augustus adına yaptırılan Augustus Tapınağı. Tapınak şehrin iki ana meydanının yani Augustus alanı ile Tiberios alanının kesiştiği yerde. Bu antik tiyatro ise kent merkezine yakın bir tepenin yamacına inşa edilmiş. 5000 kişilik tiyatro kabartma desenlerle bezenmiş. Antik kentin simgesi olan su kemerleri Romalılar döneminde inşa edilmiş. Kentin kuzey yönü boyunca uzanan su kemerleri 10 kilometre uzunluktaki su yolu ile sağlanmış. Antik kente şifalı suları taşıyan su kemerleri aradan geçen binlerce yılın yıkım ve harabiyetine meydan okurcasına dimdik ayakta.
Salih Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Çalışmaya başlamışsınız.
Evet.
Günümüzde dericilik teknolojiye emanet edilmiş ama Yalvaç'ta durum bambaşka. Burada hala el emeği var. El emeği söz konusu. Ustalar bundan vazgeçmemişler. Şimdi Salih Ustam'dan öğreneceğiz. Neden vazgeçmediler? Derinin incelikleri neler? Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, sağ olun.
Bize bir anlatı verir misiniz ustam?
Şimdi bu dericilik baba mesleği, babadan dedeye, dededen babaya, babadan bizlere geçen bir şey.
Siz de babadan teslim aldınız.
Babadan teslim aldık. Tabii bizim arkamızdan gelen yok. En son biz ürün olarak.
Hı hı.
Biz bunun adı yani vaketa derisi dediğimiz çanta, cüzdan, kemerlik değişik ürünler.
Hı hı. Hı hı. Peki ustam, öncelikle şey sormak istiyorum. Bunun ham maddesini nereden alıyorsunuz?
Ham maddesi şöyle diyeyim, uşak yani ham maddesi dediğimiz deri.
Hı hı.
Hayvanın sırtından çıkıp artık büyük yerlerde İstanbul olsun, Gerede, Bolu oralardan toplanıp bizim tabakhanelere gelip tabakhanelerde işlenme, yani işlendikten sonra bu hale geliyor deri ürünleri.
Hı hı. Hı hı. Ne derisi peki?
Bu sığır derisi. En iyi, en kaliteli deri sığır derisi. Tabii manda derisi var, koyun derisi var, keçi derisi var. Bunlar deriler kendi aralarında. Ayakkabının çeşitli yerlerinde ama çanta üzerinde sığır derisi bir numara.
Peki siz bu şekli alana kadar hangi süreçlerden geçti? Baskı var bunun üzerinde.
Şimdi şöyle diyeyim.
Bu normal böyle bir deri.
Biz deri tabakhanede yapıldıktan sonra şu şekilde gelir. Yani beyaz olarak gelir.
Hı hı.
Bu beyaz geldikten sonra tabii bunlar milim milim. Yani şeyde makinelerde 1,5, 2 yani çantanın değişik şekillerine göre. Mesela bir çantalık deri 2-2,5 milim dediğimiz bir şey olarak.
Hı hı.
Abi cüzdanlığa geldi mi 0,8, 1 o civarda öyle gidiyor.
Kalınlığı.
Bunlar sıfır kalınlığını makineler ayarlayarak kesim yaparak geliyor.
Kalınlığını ona göre tercih ediyorsunuz.
Buraya geldiğinde kesim yapılıyor.
Hı hı.
Makinelerde kesildikten sonra desenler vuruluyor. Renklendirme sistemi. Bu renklendirme sisteminden sonra boyama sistemi, artık ondan sonra çanta şeyi toplama şeysine giriyoruz.
Hı hı.
Cüzdanlarına giriyoruz.
Renklendirmesini nasıl yapıyorsunuz?
Renklendirme, daha doğrusu kök boyalar. Anilin ve kök boyaların karışımıyla renklendirme. İstediğiniz renk. Kırmızı, yeşil, bordo, hangi renk istiyorsanız o renkten çıkar.
Salih Ustam, çırağınız var mı?
Çırağım yok. Yok derken ben şöyle diyeyim.
13 tane elemanla, 14 tane elemanla çalıştım. Şu anda kendim kaldım. İşçi aramaya iş ediyorum. İşçi kimse gelmiyor. Tabii herkesin ne diyeyim maddiyat var, işi var. Pek buralara düşmüyor.
Gençlere zor geliyor çünkü çok incelikleri var bu işin.
Zor geliyor. Ha, gençler çınar altında oturmasını iyi biliyor. Spor yapmasını güzel biliyor. Ondan sonra çarşılarda dolaşmasını iyi biliyor.
Tembel gençlik var değil mi?
Ha, öyle değil. Bizim zamanımızda o yoktu.
Peki ustam şimdi ne yapıyoruz? Bu cüzdan galiba değil mi?
Şimdi bu cüzdan, bayan cüzdan olarak büyük şey olduk.
Hı hı.
Bu kesimleri yaptık. Kesimden sonra boyama yapacağız.
Hı hı.
Boyamadan sonra birleştirme dediğimiz kat kat körüklü olduğu bir cüzdan bu.
Hı hı.
Onu da şey göz.
Onlar da tamamen el emeği.
Onlar da hepsi zaten bütün dikimler el emeği.
Hı hı.
Sadece bir üzerine metalleri var. El emeği olmayan diye metal.
Onlar baskıyla yapılıyor zaten.
Onlar baskıyla yapılıyor. Bir de yap bakalım, bir de şöyle renklendir şu şey. Güzel.
Ben becerikliyim de işte.
İyi çırak bulduk, iyi sağlam.
Ekiplerimi şöyle göstermek istiyorum. Nasıl olmuş? Yalvaç'tan yola çıktık. Bağkonak köyüne geldik. Burası günümüzde de geleneklerine sahip çıkan bir köy. Gelin okşama geleneğine tanıklık edeceğiz. Su gözünü göreceğiz ama öncesinde bizler çok acıktık. Şimdi marifetli hanımlar neler yapmış bir çat kapı ziyaret edelim. Buyurun. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol.
Sağ olun.
Çat kapı geldik. Misafir kabul ediyorsunuz değil mi?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Sağ olun. Bağkonaklı hanımlar, marifetli hanımlar tabii ki işe koyulmuşlar.
He.
Neler yapıyorsunuz böyle?
<laughs>
Gözleme mi? Bir adı var mı buraya ait?
Gözleme, yuka, yuka.
Yufka. Ama malzemeleriniz bol anladığım kadarıyla. Neli yapıyoruz? Ispanaklı var.
Ispanaklı.
Bu mu ıspanaklı? Bu?
O ıspanak, o lahana.
Nasıl, beyaz lahana mı koyacağız?
Beyaz lahana. Beyaz lahana.
Bu patates.
O patates.
Değil mi? Patatesli. Haşhaş. Bu yöreye özgü bir ismi var mı bu yaptığınız gözlemenin?
Haşhaş o.
Bunları bana
Nerede?
Gözleme değil, katmer börek sınıfına giriyor.
börek
Gözleme ayrı.
Gözleme, hani bana sorsanız ben bunu gözleme olarak bilirim.
Bizim bu köye ait dilimiz katmer ve börektir.
Gözleme değil.
Haşhaşlı olunca haşhaşlı katmer oluyor galiba, değil mi?
Ha, evet, katmer. Böreğin de çeşitleri var.
Hı hı.
Patatesli, lahanalı, ıspanaklı. Marulumuz var daha ayrıca.
Hı hı.
Marul böreğini de kaymaklı yaparız.
Kaymaklı.
Kaymaklı.
Marulu doğruyoruz, yıkıyoruz, içine mi koyuyoruz?
Evet, evet. Aynı bu gibi. Aynı bu gibi kaymaklı.
Bunun gibi içine kaymak koyuyoruz.
Ha. Evet, evet.
Şahane bir şey ya. Bunun içinde sadece şey yok, ıspanak yok.
Bunun içinde zeytinyağı, ıspanak, soğan,
Bunun içinde ne var? Evet.
Macunuz.
maydanoz, nane kurusu,
Peynir var galiba.
Peynir.
fesleğen ve peynir rendesi.
Bu da bildiğimiz patatesli. Buna da soğanlı falan mı kavurdunuz?
Patatesi haşlıyoruz.
Hı hı.
Yenge.
Soğanı önce kavuruyoruz.
Böreği koklar.
Salçalı, pul biberli. Ondan sonra maydanoz doğruyoruz. Nane kurusu katıyoruz.
Nane kurusu. Eminim ki çok lezzetli olacak. Ama herkesin bir görevi var. Herkes bir işin başına oturmuş.
Tamam. Şimdi onun şeyini alın.
Ben de yardım edeyim size.
Sana yazık olur, un olur üstün.
Olsun, bir şey olmaz, ben de yardım edeyim. Hep birlikte yapalım.
Vallahi pek güzelsin sen. Beyaz lahana gibi yazık olur sana.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Yazık olur.
Ha beyaz lahana haber. <laughs>
Tuğbam, Tuğbam yazık olur sana.
Hamuru yoğururken içine ne koyuyoruz?
Başkanın aşığı.
Tuz, su, un.
Tuz, su, un.
Başka bir şey koymuyoruz.
Aslında koyabilsek yumurta da katılıyor ya.
Hı hı.
Erimemesi için yumurta da katılıyor.
Sonra yoğuruyoruz, değil mi?
Evet, yoğuruyoruz.
Yoğurduktan sonra böyle parçalar yapıyoruz.
Ha? Beze beze yapıyoruz. Beze, küçük küçük
Beze yapıyoruz.
Beze değil, meleğiz.
beze beze. Meleğiz.
Ha.
Önce beze diyorlar yenge, beze.
Beze ayrı. Beze şehirli dili. Biz meleğiz deriz.
Meleğiz.
Tamam, ablayı kızdırmayalım. Meleğiz yapıyoruz.
Hayır, meleğiz.
Hemşire hanım kızma yavrum.
Yavrum, biz buranın dilini konuşacağız kuzum benim.
Güzel kızım. Yavrum.
Meleğiz yaptıktan sonra siz Faden teyze açıyor.
Açıyoruz. Ha.
Değil mi?
Ondan bunu veriyoruz.
Hı.
Oradan hemşire hanıma veriyoruz. O içini koyuyoruz. Saca atıyoruz. Şu görevli de pişiriyorum.
<laughs> Herkesin bir görevi var.
Evet, evet.
Buyurun.
Emine bu evde misiniz? Yük etmeye geldik.
Evdeyiz, evdeyiz. Buyurun, buyurun. Hayırlı uğurlu olsun, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Çoklar binler yaşa kızım. Dirin gelsin ölün çıksın kızım. Başın bahtın göğsün.
Bağkonak, geleneklerin, göreneklerin, örf ve adetlerin günümüzde de yaşatıldığı bir köy. Geleneklere olan bu bağlılık kına gecelerine de yansıyor haliyle. Bağkonak'ta kına geceleri gelin okşama olarak adlandırılıyor. Bu gelinin baba evinde geçirdiği son gece. Yakınları onu yalnız bırakmamak, yeni hayatına başlarken ona destek olmak için çoktan kız evini doldurmuşlar. Gelin de yöresel kına giysisini giymiş, odadaki yerini almış.
Diyecek mi?
Konuklar geldi, vakit tamam. Şimdi söz yöresel kına türkülerinde. Gelinin baba ocağından ayrılacak olması kız evine hüzün getiriyor. Kına türküleri de ayrılma vaktinin geldiğini söylüyor. Gelini yeni bir hayat, yeni umutlar beklese de ayrılık gözyaşı da getirir. Kırmızı tülbendin gizlediği gözyaşlarına mutluluk karışıyor belki de. Artık kına yakmanın vakti geldi. Evliliğini uzun zamandır sürdüren yakın akrabalardan biri yakıyor kınayı. Onun da evliliği uzun ve mutlu olsun diye.
Yerine düşmemiş yazık, yerine düşmemiş yazık, kız eşim gına kurtulsun. Yarenim ağzın tatlı olsun.
Kına geceleri yeni bir yaşamı, yeni bir yuvayı müjdeliyor. Konuklar da kurulacak bu yeni yuvaya katkıda bulunmak, geline bir hatıra bırakmak için türlü hediyelerle gelmişler.
Kızın dayısının hanımından kol kaldırmaz bir eşarbı var. Allah onun oğluna kızına da göstersin.
Hediyeler bir bir sunuluyor.
Kendine ahiret mamilliği versin.
Birlik ve beraberlik bir kına geleneğinde yeniden can buluyor.
3 gün döşek, 4. gün toprak nasip eylesin. Huu! Komşusundan bir çarşafı var. Allah onun oğluna kızına da göstersin. Kendine ahiret mamilliği versin. Huu!
Hani başka ya?
Amcasının hanımı Hürriyet'ten bir yazması var.
Bu kadar namaz. Bu da namaz.
Avrupa'dan gelmiş. Onun oğluna da göstersin. Huu!
Namaz.
Hasan amcasının hanımından, hacıdan gelmiş bir seccadesi var. İpek, üstünde namaz kılsın, Allah kabul etsin. Çocuklarına ömür versin. Huu. Teyzesi Faden'den bir semaveri var. Kuzinenin üstünde su kızdırsın. Çemberini, tülbendini yıkasın. Huu.
Sakınma ne?
Yöre kadınları tarafından çalınan def ve söylenen yöresel türküler eşliğinde oyunlar oynanıyor şimdi de. Artık hüzünün yerini mutluluk ve eğlence aldı. Ne de olsa kına gecesi bir düğünün, bir kavuşmanın da habercisi.
Çalma da yeniler. Güzel bir kaşıklar. Hep yere gelmiş aman. Kanılar vay vay. Türkmen neler aman aman. Ne diyelim ağlayalım, yavru kocanı söyle.
Efendim ben çok özendim. Eminim ekran başında bizi izleyen hanımefendiler de özenmiştir. Haliniz vaktiniz yerindeyse Yalvaç'a gelin, Bağkonak köyüne uğrayın ve kesinlikle denk gelirseniz oğlan okşama ve gelin okşamaya katılın.
Nerede? Nerede?
Oğlan okşama değil.
Nerede?
Oğlan okşama.
Oğlum akşama. Sıva çaldı duvarlar. Aleyhimiz kal kal şen oğlumuz gel. Aleyhimiz kal şen oğlumuz gel. Kalem oynar oynar taş üstüne.
Bağkonak'ta Su Gözü'ndeyiz. Yanımda emekli öğretmen Nuran abla var. Su Gözü'nün hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Su Gözü'nün hikayesini sizden dinleyeceğiz. Ben çok merak ediyorum.
Uzun yıllar önce ileride Dağların kar suları akıyormuş. Millet onu içme suyu ve sulama suyu olarak kullanıyorlarmış. Kesilmiş. Millet merak etmiş niye kesildi diye. Başına bekçi koymuşlar. Susuz kalmışlar çünkü. Uzun aradan sonra kanlı köpüklü bir su gelmiş. Öyle tabir ediyorlar. Bekçi silahını patlatmış. Millet duymuş. Koşa koşa gelmişler. İşte kanlı köpüklü aktığı için bu kurban istiyor demişler ve burada o zamandan beri kurbanlar kesiliyor. İnsanlar dilekleri tutsun diye mum yakıyorlar. O dilekleri yerine geldiğinde de kurbanlarını kesiyorlar.
Öyle bir inanış var yani burada.
Evet, evet.
Dilek dileyip mum yakıyorlar.
Evet.
Dilekleri gerçekleştiğinde gelip burada kurbanlarını kesiyorlar.
Kurban kesiyorlar, yemek yapıyorlar ve herkes yiyor o yemekten. O da özel bir gün olarak yapılıyor.
Bu kaç yıla dayanıyor? Çok 100 yıl önce olan bir şey bu.
Bayağı bir yüzyıl var. Var. Evet.
Kaç tane su gözü var peki burada?
Yani tek geliyordu oradan, inşaat yapmışlar, işte binalar yapılmış, daha böyle borularla getirelim, temiz olsun demişler ama gördüğünüz gibi betonlaşma olmuş.
Hı hı. Peki nasıl haberleri oluyor? Hani buraya geliyorlar, davet mi ediyorlar? Hani benim adağım gerçekleşti, ben burada kurbanımı keseceğim, yemek vereceğim mi diyorlar?
Yo, belli bir gün tayin edilmiş onun için. Önce 10 Kasım'da oluyormuş. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın isteği üzerine de Ağustos ayına alındı. Artık her yaz Ağustos ayında belli bir günde yapılıyor.
Kültürün bir sonraki kuşaklara aktarılması noktasında önemli bir yerdeydik. Isparta'nın Yalvaç ilçesinde ve Bağkonak köyündeydik. Haftaya farklı bir şehirde görüşmek üzere. Yüreğinizde çat kapı ziyaretlere yer açın. Hoşça kalın.
Ellere. Ben ölürsem yarim, meyil verme kadınım da ellere. Burada rahmetli hocam, müzikoloğu Doktor Talip Özkan'ı saygı ve hürmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun.
Ben ablamdayım, tekli kayıttayım.
Tamam, hiç önemli.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Biz çıkalım bir saniye. Bir saniye çıktık kayıttan. Giriyor musun tek?
Kayıttayım.
Hocam. <laughs>
Yayla yollarında yürüyüp gelin. Oy gelin, oy gelin, oy gelin. Allı şalvarını sürüyüp gelir. Allı şalvarını sürüyüp
Ben varmam oralıya, orada duralıya. Allah nasip eylesin davul zurnalıya.
Yayla yollarında biten naneler, oy gelin, oy gelin, oy gelin.
Bir daha alalım hocam.
Bir daha alalım baştan.
Tamam. Tamam.
Hocam gizleyelim bu arada sözlerini koyayım mı?
Sözü unutma kal sen.
Kayıt.
Yayla yollarında yürüyüp gelir, oy gelin, oy gelin, oy gelin. Allı şalvarını sürüyüp gelir, aman aman. Allı şalvarını sürüyüp gelir, aman aman. Ben varmam inekliye, orada duralıya, Allah nasip eylesin davul zurnalıya. Yayla yollarında biten naneler, oy gelin, oy gelin, oy gelin. İnce belli kız doğurmuş analar, aman aman. İnce belli kız doğurmuş analar, aman aman. Ben varmam inekliye, yoğurdu sinekliye, Allah nasip eylesin omuzu tüfekliye.
Bir de kızı. Evet, sessizlik rica edelim. Buyurun.
Yayla yollarında yürüyüp gelir, oy gelin, oy gelin, oy gelin. Allı şalvarını sürüyüp gelir, aman.